Ekranların en çok izlenen yarışmalarından MasterChef Türkiye, yalnızca lezzet dolu tarifleri ve kıyasıya rekabetiyle değil, jüri üyelerinin özel hayatlarıyla da gündem yaratıyor. Somer Sivrioğlu'nun genç sevgilisiyle yakalandığı tatil görüntüleri sosyal medyayı salladı. Sevgilisiyle teknenin üzerinde bakın ne yaptı. İşte o anlar. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Somer Sivrioğlu. Somer Sivrioğlu iki bin bir yılında Aslı Sencer'le evlenmiştir. Bu evlilikten iki çocuğu olmuştur. Derin ve Deniz. Evlilikleri yaklaşık on sekiz yıl sürmüş ancak iki bin yirmi bir yılında Aslı Sencer ile olan evliliği anlaşmalı olarak sona ermiştir. Boşanma sonrası Somer Sivrioğlu'nun özel hayatı basının ilgisini çekmiştir. Boşandıktan kısa süre sonra Somer Sivrioğlu'nun ismi Pınar Kayabaşı isimli bir iş insanı ile anılmaya başlamıştır. Bu ilişki kameralara yansımış ve ikili birlikte çeşitli etkinliklere katılmıştır. Ancak bu ilişkinin iki bin yirmi iki yılı itibarıyla sona erdiği bilinmektedir. Daha sonra Somer Sivrioğlu, bir dönem ünlü şarkıcı ve yazar Ayşe Özyılmazel'le kısa süreli bir birliktelik yaşamıştır. İkilinin ilişkisi medyada geniş yer bulsa da uzun ömürlü olmamıştır. Bu ilişkiden sonra Somer Sivrioğlu'nun yeni bir genç sevgilisiyle birlikte olduğu yönünde magazin haberleri çıkmıştır. iki bin yirmi beş yaz aylarında Bodrum ve Çeşme gibi tatil bölgelerinde genç bir kadınla samimi görüntüleri basına yansımıştır. Bu görüntülerde ikili deniz kenarında el ele yürürken tekne tatilinde ve özel beachlerde objektiflere yakalanmıştır. Tekne üzerinde aşk yaşamaları sosyal medyada gündem olmuştur. Aralarındaki yaş farkı nedeniyle ilişki magazin gündeminde geniş şekilde yer almıştır. Somer Sivrioğlu, ilişkileriyle ilgili olarak basına yorum yapmamayı tercih etmiştir. Somer Sivrioğlu'nun hayatı ve kariyeri. Somer Sivrioğlu, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi Türkiye'nin ilk kadın aşçılarından biridir ve onun mutfağında büyüyerek gastronomiyle küçük yaşlardan itibaren tanışmıştır. Lise yıllarından sonra Bilkent Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümüne girmiş, ardından Avustralya'ya taşınarak kariyerine orada devam etmiştir. Avustralya'da mutfak eğitimi aldıktan sonra farklı restoranlarda şef olarak çalışmış ve ardından kendi restoranını açmıştır. Efendi ve Anason adlı iki restoranı Avustralya'da büyük ilgi görmüş, Türk mutfağını uluslararası bir platforma taşımayı başarmıştır. Hem geleneksel Türk yemeklerini hem de modern dokunuşlarla zenginleştirdiği özgün lezzetleri sunarak ülke çapında ödüller kazanmıştır. Somer Sivrioğlu, Türkiye'de ise geniş kitleler tarafından ilk kez iki bin on sekiz yılında T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye yarışmasında jüri üyeliği yapmasıyla tanınmıştır.
Yarışmada Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna ile birlikte jüri koltuğuna oturmuştur. Yarışmadaki sakin, kararlı ve yapıcı tavırları sayesinde izleyiciler tarafından sevilmiştir. Hem jüri üyeliği hem de mentor olarak yarışmacılara katkıda bulunan isimlerden biri olmuştur. Ayrıca gastronomi dünyasında yazarlık, danışmanlık ve televizyon programlarıyla da yer almaya devam etmiştir. Somer Şef, Türk mutfağını uluslararası platformlarda tanıtmaya yönelik birçok seminer, yemek festivali ve etkinlikte aktif olarak rol almaktadır. Somer Sivrioğlu, profesyonel mutfak kariyerini yurt dışında inşa etmiş ve Türkiye'ye döndüğünde MasterChef programıyla geniş bir tanınırlık kazanmıştır. Özel hayatında uzun yıllar süren bir evliliğin ardından boşanmış, sonrasında ise farklı isimlerle ilişkiler yaşamış, özellikle genç sevgilisiyle olan tatil görüntüleri magazin gündeminde geniş yer bulmuştur. Hem şeflik kariyeri hem de ekran performansı ile Türkiye'nin en bilinen isimlerinden biri haline gelmiştir. Danilo Zanna. Danilo Zanna, iki bin on iki yılında Tuğçe Demirbilek ile evlenmiştir. Tuğçe Demirbilek, yoga eğitmeni olarak tanınmaktadır. Bu evlilikten iki bin on üç doğumlu Zeno Tibet adında bir oğulları olmuştur. Çift, uzun yıllar mutlu bir evlilik sürdürmüş ancak zaman içinde fikir ayrılıkları yaşamışlardır. Bu ayrılıklar sonucunda iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında anlaşmalı olarak boşanmışlardır. Boşanma sonrası Danilo Zanna ve Tuğçe Demirbilek oğulları Seno'nun velayetini birlikte paylaşmaktadır. Boşanmanın ardından Danilo Zanna'nın ismi bir dönem MasterChef Türkiye yarışmasının eski yarışmacılarından Pelin Zaman'la anılmış, ancak bu iddialar taraflarca yalanlanmıştır. Bu söylentilerin ardından Danilo Zanna'nın yeni sevgilisinin Eda Alkaya olduğu ortaya çıkmıştır. Eda Alkaya, yirmi yedi yaşında bir üniversite öğrencisidir ve İstanbul'da yaşamaktadır. İkili iki bin yirmi iki yılında kameralara el ele yakalanmış, birlikte alışveriş yaparken ve doğum günü kutlamalarında görülmüştür. Aralarında yaklaşık on dört yaş fark bulunan çift, ilişkilerini medyaya yansıtmaktan çekinmemiştir. Zanna, basına verdiği kısa açıklamada her şey yolunda diyerek ilişkisini doğrulamıştır. Danilo Zanna, on beş Nisan bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İtalya'nın Prato kentinde doğmuştur. Ailesi uzun yıllar boyunca restoran işlettiği için çocuk yaşlardan itibaren mutfakta yetişmiştir. Küçük yaşta patates soyma gibi basit görevlerle başladığı mutfak serüveni zamanla büyük bir aşka dönüşmüştür. İlk olarak üniversitede İtalyan kültürü ve edebiyatı bölümünde eğitim almaya başlamış, ancak zamanla gastronomiye yönelmiştir. Üniversite eğitiminin ardından İtalya'da gastronomi eğitimi alan Danilo Zanna, dünyanın farklı bölgelerinde deneyim kazanmak istemiş ve amcasının Londra'daki restoranında çalışmaya başlamıştır.
Bu dönemde birçok farklı şefle birlikte çalışarak hem teknik bilgisini hem de mutfak pratiğini geliştirmiştir. Özellikle Akdeniz mutfağı ve İtalyan yemekleri konusunda derinleşmiştir. Danilo Zanna'nın Türkiye ile tanışması bir arkadaş ziyareti sayesinde olmuştur. Türkiye'ye geldiği sırada eşi Tuğçe Demirbilek'le tanışmış, ardından Türkiye'ye yerleşme kararı almıştır. Türkiye'ye taşındıktan sonra İstanbul'da İtalyan mutfağına odaklanan restoranlar açmıştır. Zamanla Türk kültürüne adapte olmuş ve Türkçe öğrenerek yerel televizyon kanallarında yer almaya başlamıştır. İlk olarak Zahide ile Hayata Yetiş programında yardımcı şef olarak televizyon dünyasına adım atmıştır. Ardından Planet Mutfak kanalında kendi programı olan İtalyan İşini sunmuş, burada geleneksel İtalyan tariflerini Türk mutfağına uyarlayarak geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. Daha sonra A T V'de yayınlanan Elinoğlu ve N T V'de yayınlanan Lezzetin Şarkısı programlarında yer almıştır. Danilo Zanna asıl büyük çıkışını ise iki bin on dokuz yılında T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye yarışmasına jüri üyesi olarak katılarak yapmıştır. Yarışmada Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya ile birlikte jüri koltuğunda oturmuştur. Güler yüzü, sempatik tavırları ve enerjik kişiliğiyle izleyicilerin sevgisini kazanmıştır. Ayrıca Exxen platformunda yayınlanan MasterChef Junior programında da jüri üyeliği yapmıştır.